Evet, güneşli bir günde kendimizi, cildimizi koruduk. İşte olası belki cilt lekelerine karşı, belki cilt hastalıklarına karşı tüm önlemlerimizi aldık. Ama bunun dışında cildimiz yatkın da olabilir. Konuştuk bunların hepsini ve e, güneş sonrası cildimizde lekelenmeler e, veya doğrudan güneş lekeleri de meydana gelebiliyor. Çeşitli kozmetik uygulamalar vardı. İşte belki e, bu kozmetik uygulamalar içerisinde ışık tedavileri, e, kozmetik açıdan kullanılan serumlar. Ama herkesin merak ettiği bir şey var. Doğal olarak bizler ne gibi önlemler alabiliriz veya neler yapabiliriz bu durumu iyileştirebilmek adına diye. Hatta internete girip baktığınız zaman karşınıza envai çeşit formüller de çıkıyor. Bugün bunları da biraz değerlendiriyor olacağız. İşte asitli olanlar var, vitaminli olanlar var filan. Hangileri işe yarıyor, hangileri yaramıyor biraz üzerine konuşacağız. Ancak ton eşitleyiciler, belki cilt renginizi, belki o pigment artışı olan bölgelerin tonunu açacak evde yapabileceğimiz şeyler var mı? İşte bunları soracağız. Uzman eczacı ve aromaterapist çok değerli konuğum Hülya Kayhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız hocam?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Baş belası olduğunu düşünüyorum bazı insanlar için. Çünkü çok belirgin olabiliyor bazı kişilerde bu lekeler.
Evet hocam.
Sizin ne gibi önerileriniz var?
Biz özellikle aromaterapinin en güzel tarafı öncelikle bunu önlemeye çalışıyoruz. Ve kök, ya temeli, sorunun köküne iniyoruz aslında. Neden bazı insanlarda leke olmuyor veya işte küçük çocuklarda neden olmuyor? Hocam küçük çocuk da güneşe çıkıyor, yanıyor, kızarıyor. Ona işte bir yağ sürüyorsunuz ya da bir şey sürüyorsunuz, o kızarıklığı gidiyor ama leke olarak kalmıyor. Leke olan, özellikle leke olan insanlarda bakıyorsunuz, kadınlarda doğum kontrol hapı kullandıklarında lekelenme oranları çok artıyor. O zaman demek ki kortizolün östrojen üzerine ciddi bir etkisi var ve östrojen dominansı olduğunda lekelenme artıyor. Güneş hücreyi evet indüklüyor ve D N A hasarı var olan hücreyi daha çok lekeli gösteriyor. Orasının çünkü renk, melanosit hücrelerde D N A hasarı var. Ama o hasarın sebeplerinden biri östrojen dominansı. Yani kadın doğum hapı kullananlar çok lekelenir ve gebeler lekelenir. Bu hücrelerle ilgili bir şey. Bir de insülin direnci. İnsülin direnci olan insanlar mutlaka diğer herkesten daha veya prediyabetik insanlar herkesten daha fazla lekelenirler ve lekeleri gitmiyor hocam. Zaten insülin direnci.
Yani şekere yatkınlığı olan kişilerde bu biraz daha fazla.
Evet, insülin direnci olanlarda böyle çok daha fazla. Biz bunun için e, lekelere, lekelerle böyle mücadele ediyoruz aromaterapide. Yani bunun hücresel bazda şeyi var, bir e, çözüme ihtiyacı var. Çünkü sadece orada lekeyi çözmek için kullandığınız asit peelingin de şöyle bir dezavantajı var. Cildin kendi mikrobiyomu var, kendi bakterileri var, iyisi var, bir dengesi var.
O dengeyi de bozuyorsunuz.
Evet, asit peeling, asit yaptırdığınızda veya diğer kimyasal soyma bir şey yaptırdığınızda O bütün probiyotik dengesini bozuyorsunuz. İyi bakteri, kötü bakteri dengesi bozuyorsunuz. Bu sefer cildinizden her tür toksini bir de içeri alıyorsunuz. Şimdi biz aromaterapide diyoruz ki bizim kullandığımız yağlar, özellikle biz tamanu yağı kullanırız. Ama yağ leke yapmayan, bilakis lekeyi açan yağ süreriz. Bunun adı, bu bir fındık yağı, tamanu yağı. Tamanu yağını cilde hem leke olmasın diye süreriz hocam.
Bir dakika, bir dakika. Normal gittik markette satılan fındık yağı olmaz mı?
Hayır, o tamanu fındığı. Bu bir yeşil fındık. Yeşil yeşil toplanıyor. Biraz Tahiti bölgesinde var. Bizim ülke, ülkemizde yetişen bir fındık değil bu. Ama şöyle mecburen bunu kullanıyoruz. Çünkü daha üstüne şöyle söyleyebilirim. Göz preparatlarına, evet, biyolojik, biyolojik güneş koruma ajanı olarak göz preparatlarına bu yağı kullanıyorlar.
Dünya nasıl bir yer haline geldi ya? İnsan gerçekten şaşırıyor yani.
Göz hücresini de güneşten koruyabiliyor. Çok özel bir yağ bu. Onun için cildimize de biz bunu kullanıyoruz. Tamanu yağı, yeşil bir yağ. Bu yağı normalde işte ben hem anlatırken hem bir güneş koruyucu olarak yapabilirim. Bir de leke oldu, leke açıcı olarak yapabilirim.
Rahat bulunabiliyor mu böyle yağlar?
Evet, eczanelerde var bu. Ve tam şöyle yeşil bir yağ.
Aa, evet yeşil hakikaten.
Baya baya yeşil.
Bir dakika, altındaki taşıyıcı yağ neydi?
O da ava, yok şey avokado.
Hindistan cevizi yağı mı? Hı.
Avokadodan biraz önceden koymuştum. Çünkü mesela insülin direnci olduğu için ve genelde de hepimizde olduğu için biz mutlaka avokadoyu hem sürüyoruz hem içiyoruz. Hatta bunun probiyotikli avokado yağını içiyoruz. O insülin direncini çözmeyen hiç kimse lekesini çözemez. İstediğimiz kadar asit yapalım, daha çok florayı bozuyoruz.
Şöyle, insülin direnci olan veya ileri obezite problemi olan kişilerde biliyorsunuz e, boyun kısmında akantozis nigricans, yani bu bölgede sertleşen, kalınlaşan ve koyulaşan cilt bölgeleri meydana geliyor.
Evet. Akantozis nigricans. Aynen.
Dolayısıyla doğrudan bir yatkınlık var. Bunu biliyoruz.
Var hocam. Direkt ciltte de oluyor. Onlardaki siyah siyah oluyor. Çok koyu oluyor ve ne yaparsanız yapın gitmiyor.
Peki, e, avokado yağı mesela marketlerde artık görüyorum. Süpermarketlerde değil mi? Zeytinyağı reyonu var. Bir de böyle yeni nesil yağların satıldığı bölümler var. Oldukça da hani biraz pahalı yani.
O ama
Hani herkes belki e, almayı tercih etmeyecektir ama yemek için falan değil ama böyle uygulamalar için kullanılabiliyor.
evet, yemek için de kullanılabiliyor fakat sadece bir fark var hocam. Avokado yağının iki tür yağı var. Birisi içindeki e, çekirdeğinin yağı. Onda sadece oleik asit var, biliyorsunuz zeytinyağında da var. Biz magnezyuma ihtiyaç duyuyoruz insülin direnci için.
Meyvenin yani
Avokadonun kendisinde yağı magnezyum içeriyor D vitaminiyle beraber. Şimdi magnezyum yoksa olmuyor. Onun için pulp yağı, yani meyve yağı lazım bize.
meyve yağı.
Meyve, neden? Meyvesinde o etli kısmında yağın içinde magnezyum da var. Bize magnezyum lazım lekede ve insülin direncinde ve D vitamininde. Onun için meyve yağı.
Peki.
Ve şöyle
Bir dakika, o karıştırdınız. Ha, ila, üzerine ne ilave ediyoruz şimdi?
şimdi avokado yağının içindeki evet probiyotik karışımını ilave ediyoruz.
Yine.
Ben siz gelirken yapıyordum, yarım kaldı.
Tamam.
Devam ettim.
Be- bereket benim yanımda yapıyorsun.
Aynen, aynen.
Merak ettim. Aynen.
Şimdi bunu şöyle eşit oranda karıştırdık. Bunun içine hem ciltten emilmesini hem de o D N A'sı bozulmuş, leke oluşabilecek hücreleri iyileştirmek için, D N A'yı onarmak için, cildin D N A'sını onarmak için uçucu yağ. Ama onu onarırken de az önce söyledim. Mesela misk adaçayı koyuyoruz. Östrojen dominansını azaltmak için. Biz koklatıyoruz da hocam.
Kok.
Lekesi olan insanları uçucu yağları koklatıyoruz da. Bu çok güzel kokmayabilir.
Evet. Güzel kokuyor bence. Ben severim böyle kokuları.
Evet, yani herkese göre değişiyor. Bunun içine mesela bu toplamda yirmi mililitre oldu. on mililitresi tamamı yağı, on mililitresi probiyotikli avokado yağı veya sadece avokado meyve yağı olarak yapıyoruz.
Tamam.
Bu yirmi mililitrelik karışımın içine sekiz damla kadar misk adaçayı koyuyoruz. Bu özellikle östrojen dominansı.
Misk adaçayı ne demek? Adaçayı ve misk karışımı mı?
Adaçayın yok, adaçayının bir türü Clary Sage. Ee, özellikle bu kortizolü çok düşürüp, e, kortizol belli bir se- evet, onu düşürdüğü için stres hormonu da östrojen ve progesteron dengesini bozduğu için kortizol düştükçe östrojen ve progesteron dengeye geldiği için biz misk adaçayını burada çok kullanırız.
Stres hormonunu düşürüyor. Peki.
Lekede de önemlidir östrojen dominansında. Bunun içine sekiz damla misk adaçayı koyuyoruz. Şöyle damlıyor.
Bayağı şey karıştı. Yani öyle kolay değil bu tariflerde yani. Enteresan.
Aslında şimdi kolay, hemen toparlayacağım. Arada laf karıştırdım. Ee, yirmi mililitre karışım, on mililitresi tamamı yağı, on mililitresi avokado yağı, sekiz damla misk adaçayı, ıtır koyuyoruz. Mutlaka ıtır koyuyoruz. Itır da az önceki e, anlatma, lekeyi açabilme, yani bu melanosit hücrelerin, cildimizde renk yapan hücrelerin D N A'sını onarsın diye ıtır koyuyoruz. Mis gibi de kokuyor. Itırı da yine sekiz damla kadar koyuyoruz. sekiz, sekiz, on altı damla oldu. Toplam yirmi damla şeyimiz vardı.
bir mililitre aşağı yukarı ilave etmiş olduk yani üzerine.
Evet. Itır da böyle kokar hocam.
Evet, bunun kokusunu çok beğenmedim ama misk adaçayı çok hoşuma gitti.
Evet. Evet. Bu da en sonda zaten çok net çalışmaları olan hem ciltte hem insülin direncinde hem de helikobakterde falan paçuli yağını koyuyoruz. Bundan da on iki damla.
Paçuli nedir?
Paçuli de bir teferik yağı diye geçiyor. Ee, o teferik bitkisi. Onun yapraklarını topluyoruz. Ee, distilasyon kazanında su ve buharla uçucu yağını elde ediyoruz.
Evet, çok güzel.
Teferik koyuyoruz. Bu şimdi bizim lekemiz varsa olmuş lekeyi açsın diye bir.
Evet, cildi geçsin diye ekstra bir şey kullanıyor muyuz yoksa bu yağlar cildi...
Uçucu yağlar zaten bu sabit yağların ciltten emilimini yüzde seksen altı arttırmak için de koyuyoruz.
Cilt... Bravo. Tamam, süper. Bazen çünkü susam yağı katıyorlar cildi rahat geçsin diye. Çok iyi bir taşıyıcı falan diye.
Hayır hayır.
Ama genelde eklem problemi olan kişilerde kullanıyorlar onu ama.
Emilimi arttırmak için biz uçucu yağları koyuyoruz. Bunların içinde misk adaçayı en çok emilimi arttıranlardan biri.
Hmm. Evet, baksana da yeşil ne kadar güzel.
Evet.
Peki.
Ona biz yeşil altın diyoruz hocam. O kadar kıymetli bir yağ ki.
Abi, yo, bence bayağı kıymetli yani hani tahmin edebiliyorum.
Evet.
Peki Bu renk açmak için
İçin bunu gece özellikle serum şeklinde, özellikle leke olan bölgelere, şurada leke varsa serum gibi sadece lekeye uyguluyoruz.
yaygın mı, sadece lekenin üstüne mi uygulayacağız?
Sadece lekeye uyguluyoruz. Çok yani her tarafa da yok, öyle açmıyor zaten.
Çünkü her tarafın rengini açarsa sonra bir, bir... Hı.
Ama lekeli olan bölgede oradaki hücrenin D N A hasarı olduğu için bizim amacımız o hücreye kadar o noktadaki o hücrenin D N A'sını onarmak.
Peki.
Diğerlerine daha şey yapmıyoruz ama sürebilirsiniz de nemlendirici. Ama gün içinde yine tamanu yağını Hindistan cevizi yağı ile karıştırıp bir güneş koruyucu yapıyoruz.
Nasıl? Bir dakika.
Tabii şöyle,
Tamanu yağının rengi yeşildi.
evet, Hindistan ceviziyle
Ee, dolayısıyla biraz böyle hani bir e, ışık kırıcı etkisi olduğunu tahmin ediyorum. Hindistan cevizi bu, bu, bu mu?
bakın böyle o. Bu bu. Bunu yapmıştım zaten çünkü Hindistan cevizi burada eritmek zor diye.
Ah!
Bu da bakın, bu da güneş koruyucu.
Güneş pek mesela kaç faktör oluyor bu böyle?
Ölçtürdük bunu, seksen altı faktör çıktı. Ama bunun içinde şöyle nan-nano çinko oksit de koyuyoruz. Nan-nano çinko oksiti bulmak çok zor olduğu için elli faktörün üstünde olarak değerlendirebilirsiniz.
elli plus diye geçiyor zaten değil mi? Hani tamam, evet.
elli plus, evet. Tamanu yağı şey bu anlamda çok başarılı. Zaten şeyde de göz hücreleri için de çalışmaları var, bilimsel çalışmaları var. Yüzde birlik konsantrasyonu yirmi iki S P F veriyor. Düşünün yüzde yüzlük konsantrasyonu.
İnanılmaz bir şey. Peki merak ettim. Şimdi mesela ben altı yaşında dört yaşında çocuk var. Ondan sonra onları güneşe çıkarttığım zaman işte elli faktör veya elli plus faktör dediğimiz ellinin üzerindeki bir faktörle korumaya gayret ediyoruz. Ne buluyorsunuz? İşte çocuklara uygun güneş koruyucu krem. Değil mi? Gidiyorsunuz işte eczaneden alıyorsunuz. Eczanede bak pahalıysa internetten alıyorsunuz filan.
Hı hı.
Ee, ama günün sonunda dünya kadar karışım kimyasal e, olabiliyor.
Maalesef.
Fakat çocuklara uygun olduğu işte de, deklare edilmiş veya işte e, önerilmiş filan.
Hocam siz de biliyorsunuz.
Bunlar mesela çocuklarda kullanılabilir mi? Onu merak ediyorum.
Bunlar zaten kullanılmalı çünkü asla titanyum dioksit yok işlerinde. Titanyum dioksit maalesef vücutta biriken bir e, ağır metal.
Peki
Titanyum. Bunlarda titanyum yok ki. Güneşi, güneşten koruma etkisini yapan şey bir bitki yağı. Hatta güneşin D vitamini sentezini önem, önlemeyen bir bitki yağı. Tamamı çok tek, bir tek negatif tarafı var. Biraz baharat kokuyorsunuz hocam. Hafif baharat gibi böyle güneşte.
sürdüm ama şimdi.
Onun
Şu an
bir şey olmaz, hayır. Onun içine de biz o baharat kokusunu azaltmak için bir damla lavanta damlatıyoruz. İşte bir damla veya bir damla ıtır damlatıyoruz.
bir kokusunu biraz değiştirelim diye.
Aynen. Şimdi biraz baharatımsı koktu ya.
Bu ne kadar mesela bunu evde hazırladı bir kişi ne kadar süreyle kullanabilir? Bu yağlar bozulur mu hemen?
Hem yok, asla bozulmaz uçucu yağlar. Mesela tek damla uçucu yağla beraber karıştırdığımızda o kokusunu da Böyle güzel mis kokulu, aromatik kokulu bir güneş yağı yapmış oluyorsunuz. O kadar da yüksek koruyucu oluyor.
Peki cilt serumları var, çok yaygın. Yani bir inanılmaz e, popüler oldu.
Hı hı.
Bugün internette arama motorlarına girdiğiniz zaman kozmetik ürünlerde ilk beş ürün, satan ilk beş ürün içerisinde mutlaka bir cilt serumu olduğunu görüyoruz. İşte hyaluronik asitli var, C vitamini var filan. Biraz bahsettik cilt serumlarından ama doğal serum evde yapabilir miyiz?
Yapabiliriz. Bunun için de biz aynı sefa yağından faydalanıyoruz. Zaten bakın batı, karoteni çok yüksek. Ve altın, buna şey diyorum ben, e, altın e, serum.
Zerdeçallı bir şey gibi sanki.
Değil, aynı sefa yağı, beta karoteni çok yüksek ama zerdeçal yağını içine damlatıyoruz. Orada onu çok kullanıyoruz zerdeçalı. Ee, birazcık şöyle bu probiyotikli aynı sefa yağı, tek aynı sefa yağı veya probiyotikli aynı sefa yağının içine bir dört beş damla kadar zerdeçal yağı damlatıyoruz. Hmm. Bunun şöyle bir avantajı var. Hem aynı sefa yağı hem zerdeçal yağı çok önemli bir protein var biliyorsunuz. Longevity proteini, yani uzun yaşam, gençlik proteini, sirtuin. Sirtuinin yapımını ve sirtuinin, yani mitokondrinin nefes alması için gerekli bir protein o.
Yani hücrelerin daha enerjik çalışmasını sağlıyor.
Aynen ve yaşlanmamak için. Çünkü hücre ne kadar enerjikse o kadar geç yaşlanırız. Sirtuin yapabilen çok özel bir yağdır.
Bu içilmiyor ama sürülüyor.
İçiliyor da ama biz sürüyoruz. Biz zaten hocam aromaterapide içmediğimiz hiçbir şey sürmeyiz. Aynı bakteriler var. Cildimizde de aynı bakteriler var. Sürdüğümüz onları öldürüyor. İçtiğimiz buradakini öldürüyor ya.
Evet.
Onun için içtiklerimiz çok önemli ya. Aynı bakteriler cildimizde de var. Niye cildimize bu eziyeti yapıyoruz ki? Bunlarınki kıymetli değil mi? Sadece bağırsağımızdaki kıymetli mi?
Evet, doğru, doğru. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim hocam.
Birkaç sorum var. İnternete girdim. Benim yani bu yağlara aksesim yok, ulaşımım yok, değil mi? Sınırlıyım. Ondan sonra girdim cilt beyazlatmak için ne yapılabilir diye. Birkaç tane formülle karşılaştım. Onları bizimle değerlendirirseniz sevinirim. Buyurun böyle.
Tabii.
Uygun mu değil mi? Yani bu, bu işleri çok iyi bildiğiniz için. Şimdi cilt beyazlatmada diyor ki birincisi yoğurt kullanabilirsiniz diyor. Yoğurtta diyor asit var diyor, asit peeling yapar aslında diyor cilde. Yoğurdu kimisi yulafla karıştırmış, kimisi limonla karıştırmış, kimisi balla karıştırmış filan. Cildimize yoğurt sürmenin cilt tonunu değiştirmede bir etkisi var mı?
Şöyle var, ciltte yoğurt kullandığımızda, yoğurdun içinde kullandığımız o mayalama bakterisi e, termofilus, e, özel bir bakteri. Ve o cildi, az önce söylediğim cildimizin florasını onarıyor. Hocam bizim cildimizde yoğurdun içindeki bakterinin beslediği çok özel bakteriler var. Özellikle Lactobacillus johnsoni, johnsoni'de bir bakteri var. Bizi zaten güneşten koruyan, yani lekelenmeyi önleyen bakteri o, probiyotik bakteri. Onu arttırabilmek için de yoğurttaki bakterilerden faydalanıyorlar. O çok kıymetli bir tarif. Bağırsağımızı düşünüyoruz ya, yoğurt, kefir yiyoruz ya, aynıları burada yaşıyor. Sadece burada Çevresel faktörlerden bizi koruyan bakteriler biraz daha fazla. Biz aromaterapide onları arttırmaya çalışıyoruz. Yoğurt da bunlardan bir tanesi.
C vitamini, C vitamini çok serum var. C vitamini neden kullanılıyor serumlarda? Veya işte ev yapımında yap, C vitamini serum yerine geçer. Biz portakal suyu sıkalım. Ondan sonra işte yüzümüze onu sürelim. E, olur mu?
Ol, şöyle e, asit, askorbik asitte, sitrik asitte e, bakterilerin, özellikle bazı bakterilerin dayanamayacağı pH, pH'dır.
Portakal veya limon.
Bu asidik pH'ya dayanamayacakları için biz cildimize asit sürdüğümüzde özellikle hassas olan ama bizim için çok elzem olan bakteriler dayanamıyor. Ve o denge bozuluyor. Öbiyoz lazım hocam, disbiyoza gidiyor durum. Cilt disbiyoz oluyor. Sonra sedef, sonra egzama.
Ya.
Cildine asit süren birisi mutlaka ileride atopi, egzama, sedef, artrit, bütün hastalıkları beklesin.
Evet, sürekli olmaz dermatoloji uzmanınızın e, mutlaka kontrolünde devam edin.
Aynen.
Nohut unu.
Toh, bunlar tohum hocam. Bu tohumları sıktığınızda ya da şey yaptığınızda ununu veya yağını elde ediyorsunuz.
Diyorlar ki nohut nohut unuyla e, suyu karıştırın, bir bulamaç haline getirin.
Çok ciddi yağ asitleri var içinde.
Çamur gibi yüzünüzü işte onunla kaplayın, kurumasını sağlayın falan.
Su değil. Su değil aslında. Doğrusu nohut unu çok doğru. Çünkü zaten bu bir tohum olduğu için çok ciddi yağ asitleri içeriyor. Tekli, çoklu yağ asitleri. Şimdi bu yağ asitlerinin yağ ile karışması lazım. Bizim onlardan faydalanabilmemiz için.
O zaman Hindistan cevizi yağıyla mesela karıştırabilir miyiz?
Zeytinyağı da olur.
Ah.
Zeytinyağı da olur, Hindistan cevizi yağı da olur. Su değil ama. Çözü, bunun içindeki molekülün çözündüğü şey yağ. Suda çözünmüyor.
Bravo. Tamam.